Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'da değildim. Evet, bir ay olmuştu. Ee, gerçekten bir ay oldu. Ee, şimdi geri döndüm. Neden yoktum? Ablam da böyle bir video çekti. Biliyorum. Ablam da ben de YouTube'da yoktuk. Aslında ablamın e, YouTube'unda bir sorun oluşmuştu. Ama bende öyle bir şey yoktu. Ee, ben video çekemiyordum çünkü Hmm, işlerim vardı. Bir takım işlerim vardı benim de. Her insanın olduğu gibi benim de işlerim var. Ee, bu videonun nostaljik olsun diye çekiyorum. Yani e, YouTube'da şimdi devam edeceğim. Merak etmeyin. Bir iki hafta falan YouTube'da olmayıp yine video çekebilirim yani. Yine bir ay olmayıp yine video çekebilirim. Ama merak etmeyin, ben iyiyim. Hiçbir şey olmadı. Bu arada e, biliyorum geç ama geçmiş olsun Türkiye. Artık kaçıncı haftasındayız? Beş oldu mu? Beşten fazla oldu değil mi? Öyle bir şey. Evet, biliyoruz. Deprem yaşandı. Büyük bir deprem. Çok kişi kaybettik. Çok kişi yaralı. Enkaz altında çıkarıldı. Evet arkadaşlar, siz de desteğinizi gönderin. Biz elimizden geldiği kadar bir şeyler, kıyafetler falan gönderdik. Siz de e, bir şeyinizi gönderin. En azından biraz da olsa, bir kıvılcım da olsa bir yardım göndermeniz hep hepimizi mutlu eder yani. Sizi mutlu etmez mi? E, milyondan fazla mı oldu acaba? Olmaz ya. Neyse, o kadar kişiye, yaralıya yardım yapacaksınız. Ee, bunu da çekelim. Ayağıma geliyor. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar olsun. Soru cevap videosu gelecek yakında, gelebilir. Belki de uzun zaman sonra gelecek. Ama merak etmeyin, gelecek. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Nostaljik olsun diye yaptım. Öylesine bir video çektim yani. Siz e, öğrenin ki ben YouTube'u bırakmadım. Bizim gücümüz hiç hiç zaman sönmeyecek arkadaşlar. Bunu bilin. Biz bir aileyiz. yetmiş kişi olmak istiyorum. yüz kişi hatta. Bir kanal var. Karpuz Edit. Evet. Ee, Aslında o benim kanalım. Benim kanalım, evet. Şunu da e, açıklamaya açıklama diyorum ya. Başlığa e, koyarım. Gidip bu kanalda abone olabilirsiniz. O kanal bu kanaldan daha çok izleniyor. Daha çok abonesi var. Ee, videomuz bu kadardı. Başka bir şey başka bir şey diyeceğimi düşünmüyorum. Yeterli galiba bu kadar konuşmamız. Hepinizi çok seviyorum. Siz bu kısmısınız kalbin, ben bu kısmı. Video çektiğimde hep birleşip böyle yıldızlar çıkarttı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok uzatmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videolarıma da, bütün videolarıma da bakmayı bakın, tavsiye ederim. İyi videolarım var. Bu arada Kalp Özeti kanalıma da abone olup bütün videolarıma like attıysan kralsın. O zaman güle güle, diğer videoda görüşürüz.